Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Felak suresinin tahlilini yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Ne yaptık? Kul ince bir geçiş yaptık. Kul mesela kul şeklinde değil. Kul e'udhu. Burada hem met harfimiz var hem e, boğaz harfi ama ince bir harf. E'udhu. Pelteyi unutmayalım. E'udhu bi rabbil felak. Felak. Burada F ince, lamdan e, kaf harfine kalın geçiş yapıyoruz. Felak. Felak. E, kalkale yaparak duruyoruz. Min şerri ma halak. Yine burada ihfa var biliyorsunuz. Tenvin yani iki üstün, iki ötre, iki esreden sonra e, gelen harfe göre kurallarımız vardı. Bir de sakin nundan sonra yani cezimli nundan sonra gelen harflere göre yine kurallarımız vardı. Burada e, cezimli nun gelmiş. Arkasından da ihfa harfi olan e, şin harfimiz geldiği için gizliyoruz. Neyi gizliyoruz? Buradaki nun harfinin n ekini gizliyoruz. Mesela mi, mi, burada mi kalın da çıkarmayacağız. Mi şerri, me, me ince, me halak, yine ho kalın, l ince, kaf kalın e, kalkale yaparak duracağız. Me halak.